Bu da haline Süpermen olmuşsun. Wow, dön bakalım arkanı. Woohoo! Uçuyor mu? Wow. Uç bakalım. Vay vay vay, süper çocuk. Woohoo! Bu ne ya? Harika. Beğendin mi?
Baba bak, dişleri de var.
Evet, onlar kasları. Kasları olmuş, Süpermen kasları.
Bir, bir.
Uç bakayım hadi. Aa, süper uçuyor ya. Şöyle dur. Şöyle gideyim de bana doğru uç bir görelim. Hadi uç. 1, 2, 3. Oo, süper adam. Vay be, Süpermen'e bakın. Hadi Süpermen uç bakalım. Oo, bana doğru bir daha uç. Elini böyle uzat uzat uzat. Evet. Beğendin mi kostümü? Vay be, çok yakış. Dansını yapmıyor musun bunu? Süpermen'in dansı var mı bakayım? Vay vay. Evet, Süpermen Uras. Ben de bunu çok beğendim ya. Pelerini de güzelmiş. Kırmızı pelerin. O senin... Ah, pelerin çıktı. Eyvah. Bir daha çeksen çıkar mı hepsi acaba? Çek çek çek. Ah, hepsi çıktı. Oo, güçlenmiş bu Süpermen. Vay vay vay, şuna bakın. Polis gibi ya. Uf be. Uçamıyorsun çünkü neden? Pelerinin bende. Hadi bay bay yap bakalım.
Tak bakalım.
Takalım mı?
Evet.
Bekle. Taktık. Ha, pelerini takılmış. Haydi uç bakalım. Süpermen. Süpermen uçuşunda. Uhu. Bu da ne? Hey, ne oldun sen? Oo, iskelet adam mı oldun yoksa? İskelet Uras olmuşsun. Vay. Aman aman aman, iskelet çocuğum da olmuş. Ha, peki sen neden iskelet oldun? Neden iskelet oldun? Ha, maskeyi çıkardık. Yoksa bu Halloween mı? Hı? Halloween mısın? E bir dans yap bakalım hadi. İn bir dans yap aşağıda. Çekelim seni, nasıl yapıyorsun görelim. Haydi dansa. Vay. İskelet dansı mı bu? Ha, iskeletler böyle mi? Uras neredesin? Nereye gittin yine ya?
Bulamıyorum orası. Aman tanrım. Bu halde ne? Bu ne oldun sen? Hulk. Aa, kaslara bakın. Uras'ın kaslarına bakın. Vay vay, çok güçlü olmuş. Uras, bu atı kaldırabilir misin? Şu atı yerden kaldır bakalım. Güçlenmiş mi? Of, Hulk kaldırıyor. Vay. Atı taşıdı bile. Kocaman atı kaldırıyor Hulk. Aa, şu sandalyeyi kaldırabilir misin peki? Oo, bakalım sandalyesini kaldırabiliyor mu? Oo, oo, oo. Koca sandalyeyi de kaldırdı. İstersen sandalyeyi kenara çek. Al sandalyeyi. Yolun içinde kaldı. Masayı da çekiyor bakın. Güçlü. Vay vay vay. Tamam, yeter o kadar. Oo, bakayım kaslara. Kas neredesin? Hey, bu halin de ne? Ne oldun böyle?
Uğraş.
Oğlum kedi çocuk olmuşsun. Kuyruğun nerede bakayım? Uhu, kuyruğu da var. Peki bu üstündeki ne bu? Logosu? Kedi çocuğun amblemi mi o?
Evet.
Aa, kedi çocuğun dansını yap istersen. Nasıl yapıyorum bir görelim. Vay. Hareketini yap ya. Evet. Uf. Hoppa. İşte geliyor. Uras nereye gitti yine ya? Ha, bu sefer örümcek olmuş. Örümcek adam. Örümcek adam merhaba, hoş geldin. Dansınızı yapın bakalım. Örümcek adam. Örümcek adam. Yeah. Şimdi örümcek adamın hareketleri başlasın artık. Evet. Örümcek adamı yakalamak epey zor. Çok hızlı gidiyor. Geldim örümcek adam. Dansına hazır mısın? Hey, onu bırak, ver bana. Haydi dansa devam örümcek.
Elini kendi araba.
Hey örümcek adam. Bir. Hey.
Hemen geldi dönme.
Örümcek. Örümcek.
Ben de gel.
Örümceğe bakın. Ama sen biraz hareketlerini yap bakalım. Örümcek nasıl yapıyor? Elleri göster. Ho ho. Vay vay vay. Vay vay, örümcek geliyor. Kao, gel bakalım bana doğru. Evet, buraya. Wow. Örümcek bakın çok güçlü geliyor. Wow, wow, wow. Kameraya doğru geliyor. Eyvah. Vay vay, geliyor. Güce bakın. Kollarına bakalım ya. Ne kadar güçlü buralar. Aa, düdüğümü aldı. Bak, düdüğümü ne yapacaksın?
Vay vay. Goril gibi. Dev. Dev gibisiniz. Tamam. Hulk kaçma. Hayır. Hayır. Dev adam. Hulk geliyor. Hayır. Aa, çok kuvvetli duruyorsun. Korkma, korkuttun beni. Dansı yapıyor. Evet, Hulk dansı. İşte bakın. Harika dans. Süper çocuk. Hulk olmuş. Süper Hulk. Vay vay vay. Örümcek çocuk. Oo, kapıları açtı. Tırmanma, evet. Örümceğin en sevdiği şeylerden biri. Tırmanmak. Evet. Bakın örümcek çocuk oraya atladı aşağıya. Wow. Sakın örümcek çocuk. Sakın.
Baba çıkmış mı?
Onu yapıştırırım biraz. Sen oyna. Örümcek çocuk kapıya yapıştı.
Baba kalk.
Koş bakalım örümcek çocuk. Duruşunu yap. Koş ve duruşunu yap. Haydi göster herkese. Evet. Elini koy yere, hazırlan pozisyonuna. Oh, dön buraya kameraya. Süpermen uçuşa hazırlanıyor. 1, 2, woo! Vay vay, Süpermen. Süpermen çocuk. Vay be. Koş bakalım, gel. Süper çocuk Uras. Oo, iskelet çocuk. Biraz korkunç olmuşsun. Senden korkmadım değil. Oo, ay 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 ay, iskelet çocuğa bakın. Aman aman aman. İskelet çocuk, bir dansınız var mı? Şurada bir dans yapar mısınız iskelet çocuk? Herkes görsün iskelet çocuğu. Bakalım dansını. Dön kameraya bakalım böyle. Vay vay. İskelet adam. Aman dön bakalım bakalım. Ah, maskeyi çıkardı. Ya sen Uras'mışsın. Uras.
Ya sen Uras mısın? Beni korkutmuşsun ya. Ben de iskelet sandım seni. Değil misin? Bakalım her gel buraya kıyafetine bakalım. Gel bakalım. O hayvan hangi hayvan?
Ki.
Sen mi çizdin o resmi? Kim çizmiş ya? Ha, burada neler var?
Ta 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 ta.
Hadi bunların renklerini sayalım. Bu ne renk?
Hayır.
Sarı. Bu?
Yeşil.
Yeşil. Bu?
Turuncu.
Turuncu. Bu?
Pembe.
Pembe. Bu?
Yeşil.
Yeşil. Bu?
Hayır.
Bu da sarı. Bu?
Pembe.
Peki bu?
Hayır.
Bunun adı ne?
Hayır.
Ne bu?
Güneş hayır.
Evet, bu araba ne renk?
Beyaz.
Beyaz, kırmızı ve beyaz noktalar var değil mi?
Kırmızı. Evet, küçük beyaz yuvarlaklar.
Tekerlek. Bu hangi hayvan?
Renk var.
Yani zebraya da benziyor. Siyah beyaz. Başka neye benziyor?
Pembe.
Köpek bence.
Hayır.
Ama bak böyle nokta nokta burnuna bak. Zebra bu kadar küçük değil. Üstünde ne var? Burada ne var?
Kıra.
Hayır, bu şapka yeşil. Bakalım başka hangi sayfadayız? Gel bakalım. Bu hangi hayvan?
Fil.
Fil. Fil ne renk?
Mavi.
Mavi bir filimiz var. Şu oyuncaklara bak. Filin oyuncakları varmış. Bunların renklerini biliyor musun? Bu ne renk?
Karo, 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 karo.
Karo değil. Kare, kare. Söyle bir daha. Kare. Bu kare ne renk?
Kırmızı.
Bakalım. Kırmızı. Bu kutu ne ya? Kutunun içinde bir şeyler var sanki. Aman aman.
Kırmızı.
Burada ne var Uras?
Mavi.
Baksana. Göz. Biri saklanmış onun içine.
Sarı.
Evet, bu kutucuklar. Bu sarı. Bu
Mavi.
mavi. Bu. Bu ne renk?
Hayır.
Ay ay, üsttekini söylüyorum bu.
Kırmızı.
Kırmızı. Ana burada da birine bak ya.
Yeşil.
Züra. Filmin arkasına yatmış. Bu ne acaba? Neyse diğer sayfaya bakalım mı?
Oyuncak oynuyor içinden.
Aman Allah'ım, burada ne var? Bu kim? Biz bunu tanıyoruz ya.
Penguen.
Hayır ya, bu tavşan.
Bebek tavşan.
Yani nerede bebek tavşan?
Burada.
Hani? Ha, burada.
Bebek. Bu da bebek.
Hayır, bu fare. Minik bir fare.
Bu
Bu minik bir tavşan, evet doğru söyledin. Bu ne renk?
Peki bu ne renk bunun üstü?
Üçgen, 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 üçgen.
Ana. Evet, bunlar üçgen, üçgen, üçgen. Bak bu üçgen ne renk?
Turuncu,
Turuncu. Hem de aynı zamanda ne bu? Şapka. Peki kıyafeti ne renk tavşanın?
kırmızı, bak,
Kırmızı. Diğer sayfa. Aa, bunlar hangi hayvan? Bunlar hadi hangi hayvan?
fil,
Hayır. Ne filfili değil bu. <coughs> Dikkatli bakarsan anlarsın. Uzun kulakları var. Kuyruğu var. Kocaman bir burnu var. Acaba bu at mı?
at değil,
At değil.
at,
Peki zebra mı bu?
bir
Hayır. Bu bir eşek.
eşek,
Eşek. Evet. <laughs> Bu eşek neye binmiş bu? Bu ne renk?
<laughs> araba, kırmızı.
Bu araba ne renk? Kırmızı.
Şimdi
Bu ne peki? Bu ne? Hangisi bu?
hem bu harfeye bak, hem de bu ovallı öğren.
Hangi sayfaya bakalım? Ha, bunlar oval değil mi babacığım?
Evet.
Bunlar oval. Ne renk oval bu?
Yeşil.
Bu yeşil değil ki. Bu ne renk?
Yeşil.
Hayır, yeşil bunlar. Dikkatli bak.
Hayır.
Sarı. Burası ne renk?
Mami.
Aa, bu göl mü?
Mami oval.
Mavi oval göl. İçinde ne var bak?
Bak.
Aa, sayfayı değil. İşte bu karo.
Kara kara. Kedi kara kedi.
Bu esas karo burada. Aynı zamanda bunun kuyrukları var. Yani bu bir uçurtma. Evet. Şekilleri öğrendik.
Kedi vardı.
Neler vardı?
Şey gördüm.
Ah, bu ne? Herkes bunu bilir.
Yedi.
Yıldız. Ne renk yıldız bu?
Sarı.
Sarı.
Kedi vardı.
Sarı yıldızı da bulduk.
Kedi vardı.
Hadi bak, kitap bitmiş. Bitmemiş mi daha?
Bak.
Ah. En sonunda yine hangi hayvan var? <clears throat> Bu ne?
Kedi. Kar.
Ne renk kalp?
Kırmızı.
Kırmızı.
Kedi.
Demin eşek bu.
Eşek. Tavşan.
Bu anne eşek.
Eşek. Köpek.
Evet. Hepsi sincap.
Sincap. Fil.
Bu da büyük bir fil. Bu peki, bu peki?
Kedi.
Kediyle ne var? Bak dikkat et, bir tane bir şey var. Kediyle yaklaşma.
Fare.
Fare. Aferin. Hepsini bildik mi?